Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu kanal benim değil ama olsun. Arkadaşlar ben mini setleri yapan Elif'in arkadaşıyım. Bugün videoya ben başlıyorum çünkü biz birkaç kere bu videoyu çekmeye çalışıyoruz ve Elif her seferinde çok uzatıyor. Ve arkadaşlar e, bugünkü konumuza söylüyorum. Yanımda iki tane paket var. Birincisi e, şöyle göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. <laughs> İki tane paket var ve bir tanesinin içinde Elif'le bizim tahminimiz dört ya da beş tane miniş olması gerekiyor. Ama biliyorsunuz eğer bunu bunun çıktığı videoyu izlediyseniz, bu arada saçında tipex var. Ee, izlediyseniz e, bunun çıktığı paket e, yani elim kadar bir şeydi ve şu kadar da bu kadar bir şey çıktı.
Eli kadar değil, şu kadar bir şey.
Bu kadar bir şeydi, evet. E, ve bu çıktı sadece. Ve buraya dört tane miniş sığdırmışsınız. Helal olsun. Kim gönderiyor bunları <laughs> belli değil. O zaman arkadaşlar videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Melek'le taş kağıt makas yapacağız. E, kim kazanırsa o büyük paketi açacak.
O zaman başlayalım hadi.
Taş kağıt makas. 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 Evet.
Arkadaşlar e, e, kağıt yapmayın yani.
<laughs> Ben büyük paket açıyorum.
Ben küçük paketi alıyorum. Yeni gelen paket bu arada bu.
Bu da
<laughs> O zaman ilk bunu açalım. Büyük paket sona gelsin.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar neyse. Şimdi Bayan Makbumuş gelsin. Salamın aleyküm. Aleyküm selam. Sana demedim.
Ya tamam yürüyün hadi. Ee, bize <laughs> sadece Bayan Makbumuş lazım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben de yeni gelen ministeyim. Göbeğim çok güzel. Göbeğime bakın. Bye. Orada, orada videoyu izlemediyseniz çabuk izleyin. Like atın, yorum atın, abone olun, bir şey yapın. Ee, hadi bye.
Arkadaşım şimdi küçük paketi, daha doğrusu bir tane miniş olan Paketi açacak.
Hadi bismillah. Açtım. Açıyorum. Açmaya çalışıyorum daha doğrusu. Açtım.
Şuradan açsaydık mı?
Ana pembe. Arkadaşlar, arkadaşlar pembe bir şey gözüküyor. Bakın görüyor musunuz? Arkadaşlar pembe bir şey gözüküyor.
<laughs>
Burada elim kanıyor. Dün akşam, dün okula yaptım galiba, bilmiyorum.
Biraz sesli konuş arkadaşlar, duymuyor.
Bilmiyorum. Sinirim bozuldu. Açılmıyor. Arkadaşlar.
Bu ne be?
Bir şey geldi.
Bu ne?
Bu Hasbro'nun paketi.
Hasbro'dan almadım
Hiç açılmamış ama bu.
Hasbro'dan almadım.
Yalnız arkadaşlar.
<laughs> Bu ne? Hamster.
Arkadaşlar hamster geldi.
Aa, poşet de güzelmiş ha.
Gerçekten beğendim. Şimdi arkadaşlar açıyoruz ve...
Kim çıkıyor?
Vişne!
Evet. Vişne, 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 vişne.
İsmi Vişne mi?
Hayır, ben koydum.
Kiraz mı olsun?
Kiraz, kiraz çünkü vişne diye bir var.
Kiraz arkadaşlar bu. Ben çok tatlı bir hamster miniş. Ama çok çabuk kırılacak gibi gözüküyor.
Aynen, çok küçük ya. İnternette daha büyük gibiydi.
Evet. Yani e, şöyle serçe parmağım kadar bir şey. Şöyle küçücük.
Tamam hadi öteki pakete geçelim.
Mini bunlar. Yemek istiyorum. Lahmacun verin bana. Lahmacun.
Tamam hadi git.
Beni yere atma. Hem daha yeni geldim buralara. Hem de bir şey söyleyeyim. Çok kınınganımdır ama. Kafiye yaptım. Biraz abi kardeş gibiyiz. Neyse bak. Beni arkadaşlarımla tanışmaya gidiyorum. Bundan sonrasını Elif'e bırakıyoruz.
Ben daha burada kalacağım. Birazdan hep beraber tanışırız. Bunu çöpe atmayacağım. Şimdi büyük pakete geçelim ama korkuyorum. Bir sürü miniş olduğu için keserim mi acaba? Neyse.
Bence kesemezsin çünkü miniş olsaydı kesilmezdi, evet. Bir, görebilir miyiz içine? Arkadaşlar, o Menekşe'nin kardeşi Menekşe çağırın da açmayın.
Evet.
Menekşe, Menekşe çağırıyoruz ya. Aa, ne açıyorsun?
Aa, bir de şey şey e, Menekşe ve Zeytin'in kardeşi.
Aa gerçekten mi? Bekle o zaman Menekşe ve Zeytin'i çağırıyorum.
Ya bizi niye buraya çağırdınız ya? Bizim işimiz gücümüz vardı.
Kardeşleriniz gelmiş.
Ne? Kardeşim? Şimdi devam açıyoruz buna. Bunu. Oh.
Yani arkadaşlar minişten çok e, poşet oldukları <laughs> için doldurduklu. Oha.
Wow arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Dört tane. Aa evet dört tane.
Ne kadar küçük bunlar be.
Gerçekten.
Videolarda daha büyük gözüküyorlardı.
Bir dakika bir bakabilir miyim? Evet burada arkadaşlar e, ikinci teyzemiz gelmiş.
Neyse hadi açalım.
E, bir tane.
Yo o, o kadar da yaşlı değil.
Yani bu arada ben bunlara bayılıyorum arkadaşlar. Kim benim gibi bunları seviyor?
Tek aa dur.
Bu ne? Uuu.
Hepsi bir paket. Önce bunu açacağım.
Arkadaşlar ben buna bayılıyorum.
Bu niye bu kadar küçük?
Bilmiyorum.
Neyse açalım hadi.
Aa, aynı çok benziyorlar ama bunlar ablalarına.
Ka Bunlar çok küçük arkadaşlar.
Bir bakabilir. Bu ne lan?
<laughs> Ya videolarda daha büyüktü bunlar ya.
Ee, bakalım arkadaşlar. Evet ablasının arasında bin beş yüz e, fark var. Yani e.
Ben ama kardeşim. Aa, bu takıldı.
Tamam arkadaşlar biz o zaman burayı toplayalım. Minişlerimizi alalım ve size gösterelim.
Dur bir de bunlar var. Bir de bunlar var.
Arkadaşlar minişlerimizi açtık.
Bunlar bu ve bu eskiydi. Yani o kadar da değil ama bunlar. Ya bunlar çok küçük ama.
Aynen ve arkadaşlar tıpa tıpı gelmiş bakın. Bak gerçekten diyorum.
Ya aynısı, sadece biraz daha küçük.
Ve arkadaşlar e, sadece tek farkı şu koyu renkte bunun gözünün etrafındaki. Şu birazcık daha açık renkte isimleri.
Evet arkadaşlar şimdi ben bunlarla bir tanışayım.
Bu arada gördüğünüz gibi orijinaller şurada.
Hasbro mu yazıyor orada kız?
Hasbro yazmıyor. Orijinal değil mi bu?
Hasbro yazması lazım ama.
Hasbro yazmıyor. Ah burada bir şey yazıyor. Bakın ne bu?
Hasbro olması lazım.
Hasbro yazıyor.
Hasbro'dan
Bakın Made in China iki bin on dokuz. Aa!
iki bin on dokuz. Bu ne zaman?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama burada bir şey yazmıyor.
Ama bunlar iki bin falan olma... L P, L P S tamam bu gerçek. Bu da L P S arkadaşlar. Ee, zeytinden şüpheli. Ben şüpheliyim. Heh, tamam. Bu da L P S. Buna bakalım. Bu da aynısı. Made in China yazıyor. iki bin on dokuz yazıyor arkadaşlar. Bir bildiğiniz varsa yazın.
Bakın gıcık.
Açıklama yorum, yorumlar açık değil bu arada arkadaşlar.
Ben gıcığım.
Bizim suçumuz değil.
Bu gıcık kız ismi ne olsun? Aa, tam şey tipi var bunda, neydi? Ee, turta. Ama turta var.
Bu turta hiç tip yok.
Kek, kek olsun, ne olsun? Ne olsun? Cupcake. Arkadaşlar belki şimdi em, dersi yaptıktan sonra belki bir şey çekebiliriz bu yeni minişlerle. Hani film gibi bir şey, ufacık böyle az bölümlerde.
Tamam.
O zaman bunlar
Bizim birazdan online'dan Türkçe dersimiz var.
online yalnız.
Online.
Online.
Ya ama bunlar çok bebek.
Gerçekten çok küçükler.
Ya ben videolarda bakıyordum.
Ama ben şunu daha ben ben bunu daha çok seviyorum. Yenilerdeki ortanca minişlerini.
Evet.
Çünkü onlar daha ortanca olduğu belli oluyor. Şunlara bak.
<gasps> Kuzi. Ama arkadaşlar bu çok rahat oynanıyor.
Bakayım. Gerçekten rahat.
Bir tane e, beyaz e, e,
Bakalım buna. L P S yazıyor.
Puding adlı bir minişimiz vardı. O bunun annesi. Evet, benim küçük anneciğim. Ay büyük anneciğim.
O zaman pudingi de getirelim. Puding çok yaşlı bu arada. Neyse. Hadi. Işınlanmıyor, puding gelmiyor. Arkadaşlar puding çok üzülmüş. Bayramda kimse onun elini öpmemiş. Yazık.
Öpeyim anneciğim.
Öp kızım. Yanında herçlik gibi zaten.
Ben de öpeceğim, ben de öpeceğim. Öpeceğim.
Ana fare gelmiş. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Ben de öpeceğim.
Tamam arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu minişler ve Elif ve ben sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Bye.
Kan arkadaşlar bu arada e, arkadaşım arkadaşım değil, kan kandan kardeşiz. Kan kardeş olduk. Evet hadi bay bay hadi.
Come here, come here, come here, Santa baby.
Tamam hadi bay bay arkadaşlar.
Bye.
Bay bay.